Merhaba sevgili renktaşlarım, bugün yirmi altı Ağustos Salı gününden hoş geldiniz. Sizlere birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz Savaşı'nın yıldönümü kutlu olsun. Bize Anadolu kapıları açan Sultan Alparslan ve Anadolu kapılarını düşmanlara kapatan büyük önderimiz ilk ve tek başkomutan Kemal Atatürk'ü sevgi ve saygıyla anıyoruz. İsterseniz haberlere geçelim. İlk haberimiz, kötü günler yaşıyoruz. Gençlerbirliği, üç haftasında deplasmanda Gaziantep F K ile karşılaştık. Müsabakadan iki bir mağlup ayrıldık. Üst üste üç maçı kazanmadık. Böyle geçirse bizi çok kötü günler bekliyor. Ha kırmızı kara gönül verdiğimiz taraftarlar olarak her zaman her yerde Gençlerbirliği yanındayız. İnşallah güzel günler göreceğiz. İkinci haberimiz, Gaziantep F K maçında yeni transferlerimiz Sekou Koita ve Adama Traore ilk forma giydi ve forma numaraları belli oldu. Koita yirmi iki, Traore yirmi forma numaraları giyecek. Üçüncü haberimiz, evimiz Eryaman'a girişler artık T C kimlik, Passolig ile olacak. İnşallah Eryaman'da çok güzel günler göreceğiz. Dördüncü haberimiz, otuz bir Ağustos Pazar günü Fenerbahçe'yi Ankara'da saat on dokuzda konuk edeceğiz. Eski günler olduğu gibi Fenerbahçe'ni Ankara'yı dar ederim. İlk üç puanı alıp gelecek güzel günleri için umut ışığı olsun. Gazeteci İsmail Yılmaz'ın haberine göre Fenerbahçe maçı sonrası teknik direktör Hüseyin Eroğlu ile yollar ayrılacak, yerine Ümit Özat getirecek. Bugünkü Hüseyin ile Kızıl Kara Haber yirmi ikinci bölümü sona erdi. Gelecek bölümlere kadar mutlu, huzurlu, güzel günler görüşmek dileğiyle sevgiler selamlar.